Günaydın. Yine yolculuk var. Nereye gidiyoruz bu sefer? Önce Singapur'a geçeceğiz. Ardından da Japonya'da olacağız.
You want to take a glass of wine to come with this?
Evet, Singapur'a geldik. 10 saatlik muazzam bir yolculuktan sonra Singapur'dayız. Ekvator'dan 100 küsür mil kadar kuzeydeyiz. O yüzden inanılmaz sıcak. 10 yıldır başka havayoluyla uçmuyordum. Singapur Hava Yolları'na ayrıca teşekkür ediyorum. Bizleri ağırladıkları için Aslı'yla beraberiz. Buradan da dediğim gibi Tokyo'ya geçeceğiz ama 3 gün kadar buradayız ve bu 3 günlük Singapur deneyimimizi sizle paylaşacağız. Şimdi bavullarımızı alıp otele geçeceğiz ve biraz dinlendikten sonra Singapur'u gezmeye başlayacağız. Evet, Singapur'dayız dediğim gibi. Otelimize yerleştik, yattık, uyuduk, uyandık diyeceğim ama deli gibi uyumuşuz. Öğlen 2 gibi uyandık. Gördüğünüz gibi hayvani bir yağmur var. Yağmur demek zor aslında, tufan bile diyebiliriz. Dinmesini bekledik ama pek dinecek gibi değil. İşin kötüsü yarın da hava böyle gözüküyor. Şimdi ne yapacağız? Metro istasyonu yerin altında, en azından yağmura maruz kalmadan Marina Bay tarafına geçeceğiz. Orada çok güzel yerler var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Taksiye de atlayabiliriz ama çok tercih etmiyorum. Çünkü size metroyu da göstermek istiyorum. Burası çok enteresan bir yer. Videonun ilerleyen bölümünde birazcık daha bilgi vereceğim. Eğer bu yağmur dinerse. Evet, şimdi bir şemsiye alacağız galiba, öyle gözüküyor. Şemsiyeyi de çok tercih etmiyorum çünkü şemsiye olduğu zaman çok pratik olmuyor benim için size görüntü çekme bağlamında. Neyse tamam, bu kadar söylenme yeter. Hadi bakalım yol alalım biraz.
Paçalarım sırılsıklam.
His face is always very black.
You picked up Fatih Terim, huh?
Yes. I pick up him and his son. The son is more friendlier.
He doesn't have a son.
I don't know. He says
He has two daughters and maybe son-in-law.
Son-in-law, son-in-law.
son-in-law. Okay. Then he was saying that the son-in-law was saying, do you know? He said, how you know he's Fatih Terim? I said, I follow. I've been to Istanbul. <laughs>
You've been to Galatasaray game.
Yeah. He was shocked. Oh, you know Fatih Terim?
Yeah.
And he gave me a good tip because I know him. <laughs>
<laughs> But he's a charismatic guy.
Very charismatic.
He's a bit eccentric. <laughs>
Yes.
He gave me I think he gave me a €30 tip.
Oh. Oh,
Evet arkadaşlar, sonunda vardık. Nereye vardık? Marina Bay diye bir yere geldik. Gelirken de çok komik bir şey yaşadık. Taksiyle geldik. Metroyu beceremedik. Detayına girmeyeceğim. Elimizdeki kartlara nakit yükleyemedik, beceremedik. O yüzden biz de bildiğimiz en iyi yöntemle elimizi kaldırdık ve taksi durdurduk. Evet, burada elinizi kaldırdığınız zaman taksi durdurabiliyorsunuz. Aynı Ankara'da olduğu gibi. Neyse, şimdi geyiği bırakalım. Bir şey göstermek istiyorum. Neredeydi? Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bayağı Star Citizen. Burası çok enteresan bir yer. Gece bence daha enteresan olacak. Şöyle şeyler var. Bayağı avatar ağaçları var. Flower Dome'a gideceğiz dedim ama onu yarına bırakacağız. Çünkü anladığım kadarıyla yarın da burada yağmur olacak. Ya en azından kapalı bir mekanda yarın sizlere bir şeyler çeker paylaşırım diye düşünüyorum. Biraz doğaçlama gezeceğiz, öyle gözüküyor. Bu alan, Marina Bay'deki bu alan çok fazla etkinlik alanı var. Çok enteresan yerler var. Mümkün olduğunca yer gezip sizle paylaşmaya çalışıp aynı zamanda da biz de keyif almaya çalışacağız. Yani sadece sizler için değil, kendimiz de keyif almalıyız. Biz keyif almazsak muhtemelen siz de keyif almazsınız. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama mütemadiyen bir gök gürültüsü sesi var. Tabii bu yağmurla beraber inanılmaz da bir nem var. Dediğim gibi biz şu an ekvatorun 100 küsür mil kuzeyindeyiz. Şöyle düşünebilirsiniz, Ağustos ayında sıcak bir İstanbul Ağustos ayında yağmur yağıp durduktan sonraki nem burada da hissediliyor. Ama çok da kötü değil açıkçası. Çok söylenmeye gerek yok. Hadi biraz gezelim bakalım.
Biz şuraya gitmek istiyoruz. A'ya. You are here.
Bugün maalesef çok bir şey yapamadık. Hem biraz jet lag'in etkisiyle hem biraz rutubet, direncimiz düşük. Bir de ışıktan çok mutsuzum. En sevmediğim hava. Hava kapalı ve aslında burada mavi gökyüzü olsa size inanılmaz görüntüler çekmek gibi bir hayalim vardı. O yüzden şöyle yapacağız. Yarın bir şansımızı deneyeceğiz ama maalesef yarın da hava çok kötü gözüküyor. O yüzden son güne sıkışacağız. Son gün gece yarısı uçağımız var, Japonya'ya geçiyoruz. Ama o gün full hava güzel gözüküyor. Bakalım. Son gün belki size güzel, daha güzel görüntüler çekerim. O zaman bu görüntüleri silmiş olurum. Zaten hiç görmemiş olursunuz. Yarın biraz daha kapalı mekanlarda geçirmek durumunda gözüküyoruz. Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar bugünden çok daha kötü. Bayağı sağanak gözüküyor. Şimdi gece ışık şovuna doğru yola çıkacağız. Biraz mutsuzum arkadaşlar. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Güzel bir günle gözümüzü açtık. Umarım öyle kalacak. Gerçi hava durumu öyle söylemiyor. Yine saat 2'den sonra ciddi bir yağış bekleniyor. Bilmiyorum, belki de daha iyi olur çünkü inanılmaz sıcak. Ben de siyahları giydim. Daha da sıcağı iliklerime kadar hissedeyim diye.
Neyse, dün tabii biraz havadan dolayı mutsuzdum. Fakat geceye geçtikten sonra bambaşka bir Singapur gördük. Biraz onu da bekliyordum, ne yalan söyleyeyim. Biraz ışık şovları izledik. Marina Bay'deki ışık şovundan sonra ikinci bir ışık şovuna daha katıldık. Marina Bay'in kenarında Louis Vuitton adasıyla Apple adasını gördünüz mü bilmiyorum. Görgüsüzlük yapıp girmek istemedim Apple'a ama hakikaten çok güzel gözüküyordu. Marina Bay'deki ışık şovundan sonra da hemen Marina Bay'in oradaki o büyük alışveriş merkezini gezdik. Gezmek gerekiyor arkadaşlar. Buraya gelince bu alışveriş merkezlerini de görüp biraz işimle ilgili arge yapmam gerekiyor. Keza aynı şekilde Aslı için de bu mağazaları gezip görmek gerekiyor. Biraz bu Marina Bay'den bahsedeceğim. Bu Marina Bay daha öncesinde arkadaşlar aslında bir deniz. Yani denizi ıslah ediyorlar. Size Wikipedia bilgisi satacağım. Arazi ıslahı sonrasında orası bir kara parçasına dönüşüyor. Ki bağımsızlığını kazandıktan sonra arazi ıslahı projeleriyle nüfusunu %25 arttırıyor. Tabii ki de daha öncesinde İngiliz sömürgesi buralar. Sonra 2. Dünya Savaşı ile beraber Japon işgaliyle Japonya'ya dahil oluyorlar. Japonya 2. Dünya Savaşı'nı kaybettikten sonra bir süre kadar daha İngiliz sömürgesine kaldıktan sonra Malezya'ya dahil oluyorlar. Malezya'ya dahil olduktan 2-3 sene kadar sonra da federasyondan çıkarılıyorlar. İdeolojik olarak farklılıklar oldukları için 60'ların ortalarında da kendi bağımsızlıklarını kazanıyorlar. 60'lardan 90'lara kadar sıkıntılı bir süreç geçiriyorlar. Fakat 90'lardan sonra çok hızlı bir kalkınma sürecine girip bugünkü Singapur'u oluşturuyorlar. Burası çok gelişmiş bir ülke arkadaşlar. Gayri safi milli hasıla olarak dünyanın ikincisi. Nüfusun %91 arkadaşlar ev sahibi. Zaten sokakta yürürken o gelişmişlik, refah seviyesini iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Biraz Wikipedia bilgileri sonrasında biz kahvaltımızı edelim. Sonra aktivitelerimize devam edelim arkadaşlar. Arap sokağındayız ama dürüst konuşmak gerekirse hiç ilgimi çekmiyor. Sizin de pek ilginizi çekeceğini düşünmediğim için devam.
Dediniz ki abi amma ağlıyorsun, amma mızmızlanıyorsun, yok hava kötü, yok ışık kötü, yok bok püsür. Neymiş? Ağlamayana meme yokmuş. Ağladık, mızmızlandık. Bakın hava mükemmel. Ağlayın ağlayın, ağlamaktan korkmayın. Kaza oldu arkadaşlar. Evet, biraz turistik gezdiğimizin biz de farkındayız ama bu bilinçli bir turistik gezme arkadaşlar. Bir ülkeye, bir şehre yeni gittiğiniz zaman öncelikle guide'a göre, yani rehbere göre gitmeniz gerekiyor. Biz de o yüzden vaktimizin çoğunu bu bölgede geçiriyoruz. Neredeyiz? Gardens by the Bay, yani Boğaz'ın yanındaki bahçe denilen yerdeyiz. Demin nereye gezdik? Cloud Forest, yani bulut ormanı ve flower dome, yani çiçek kubbeyi gezdik. Yani yapı olarak bütün bu bitki örtüsünü alıp bu yapının içine sıkıştırmış olmaları inanılmaz. Yani burada tabii teknolojik olarak da muazzam bir altyapı olduğuna eminim. Yani kat kat o bitki örtüsünü hissediyorsunuz, görüyorsunuz ve bunlar yaşıyorlar arkadaşlar. Biz evde iki tane bitkiye bakamıyoruz. Adamlar burada binlerce farklı türü aynı yapı içerisinde topluyorlar ve barındırıyorlar. Çok etkileyici. Bizim beceriksizliğimize mi yanayım yoksa bu adamların muazzam teknolojik seralarına mı bilemedim. Yani çok etkilendim. Şimdi ne yapacağız? Otele gideceğiz. Bizim biraz dinlenmemiz lazım. Çünkü inanılmaz yürüdük. Kaç bin adım attık bilmiyorum. Bakacağım. Ama bacaklarıma bakarsam herhalde bir 20 bin adım atmışızdır diye tahmin ediyorum. Sonrasında da akşam Chinatown'a gideceğiz. Çin mahallesine ve bugünü noktalayacağız.
Beni gör, çekmediğini görüyorum.
Singapur'daki son günümüzden günaydın arkadaşlar. Otelimizden çıkışımızı yaptık ve Singapur Ulusal Müzesi'ne geldik. Biraz burayı gezeceğiz. Sonrasında da ufak ufak yola çıkıp Japonya'ya olan yolculuğumuza başlayacağız. Şimdi biz biraz izin verirseniz müzeyi gezelim. Sonrasında havalimanında kaldığımız yerden devam ederiz. Bu sırada ufak bir not. Hani biz bu metro kartlarını becerememiştik ya arkadaşlar, kredi kartıyla yapabiliyor musunuz? Onu da ufak bir not olarak gireyim dedim. Hadi biz şimdi müzeyi gezelim. Havalimanında sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, Orchard Road yani Orchard Caddesi'ndeki büyük markaları o büyük sokakta gezdikten sonra havalimanına geldik ve bu da demek oluyor ki Singapur maceramızın sonuna geldik. Hemen bir Singapur Hava Yolları'na teşekkür edeyim. Çünkü bizi ağırladılar, güzelce ağırladılar ve biz de bu vesileyle Singapur'u görmüş olduk. Singapur'a birazcık daha vakit ayırıp biraz daha fazla vakit geçirmek lazım. Öyle 2-3 günde olacak iş değil. Çok fazla yapacak şey var. Yani çok fazla etkinlik var. Çok fazla görecek müze var. Biz sadece bir tane müze gezebildik. O da bugündü. Neyse, 3 günde yine elimizden geldiğince gezmeye çalıştık ve bunları da sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ha, çok iyi oldu çünkü ben hep söylüyorum. Yani evet, Batı'yı görmek güzel. Londra, Paris, New York'u falan görmek güzel ama Doğu arkadaşlar çok daha enteresan, çok daha ilginç. Yani burada görecek yani kültür anlamında çok fazla şey var. Nitekim Tokyo'ya geçtiğimiz zaman da aynı şeyleri göreceksiniz. Arkadaşlar lafı uzatmıyorum. Bizim bir kaç saatlik yolumuz var ya? 6-8 saatlik bir yolumuz daha var. Gece yolculuğu yapacağız ve Tokyo'ya geçiyoruz. Tokyo'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.